Ağır akan trafikteki sürücüleri hedef seçiyorlar. Aralarından birine hasta süsü verip şoförlerin duygularını sömürüyorlar. Yolda kaldık bahanesiyle çevirdikleri her sürücüden alabildikleri kadar para toplamaya çalışıyorlar. İşte bu düzenbazlığı fark eden bir avukat haberciliğe soyundu. Usta gazetecilere taş çıkartacak bir haber hazırlamayı da başardı. Çekimlerini de yayınlamamız için ihbar hattımızda paylaştı. Avukat görüntüleri kişiler hakkında suç duyurusunda da bulundu.
Ee, hanımefendi, milleti dolandırmaya çalışıyorsunuz şu anda.
Bana vurmayın. Neden? Bana vur. Bana vurmayın.
Bana, bana vurmayın.
İki kadın, bir erkek köşe başında durmuş, trafikte yavaşlayan otomobil sürücüleriyle konuşuyor. Hastaneden çıktık, yolda kaldık diyerek para istiyorlar.
Ee, hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Aşağı kadar bıraksınlar diye.
Aşağı kadar bırak, şu an aşağı kadar bıraksınlar diyor ama e, durdurdukları ara- arabalardan e, yüksek rakamlar isteyecekler. E, uzağa gideceğiz diye taksi parası isteyecekler.
Yer Acıbadem metrobüs durağının tam karşısı. Erkek olan elinde baston ve maskesiyle hasta rolünde. Rol yaptıklarını anlayan avukat Abdullah Argıllı ve arkadaşı hemen kayda giriyor.
Diyorum, Esenyurt'a gideceğim, e, Avrupa yakasına. Taksi paramızı verir misiniz diye yüksek rakamlar istiyorlar.
Şimdi şikayet edeceğim onları.
Ha.
Şimdi şikayet edeceğim.
Ha.
Ver şu telefonunu.
Ha, bizi şikayet edeceğini söylüyor.
Habersiz de çekim yapmak ayıp. Peki yani şey.
Şu an habersiz çekim yapıyoruz diye bizi şikayet edeceğini söylüyor.
Bir de iznini o iznini olma. Git başımdan ya.
Nasıl bela olacaksınız bana?
Olurum ben bela başım.
Hadi ya. Nasıl nasıl bela oluyorsun? Resimlerimi çekebilirsin. Şu an Yavuz hırsız ev sahibini bastırır deyimini görüyoruz.
Görüntülenmekten rahatsız olan iki kadın kendilerine sorulan sorulara da küfürle cevap veriyor.
Beyefendinin hastalığı nedir?
Hastalığı.
Küfür ettiniz bana. Niye küfür ettiniz? Çekebilirsiniz fotoğraf.
Terbiyesizsiniz çünkü pis pis hareketlerde bulunuyorsunuz.
Terbiyesiz miyim ben?
Evet, terbiyesiz.
Başka edeceğiniz küfür var mı bana?
Yok, başka küfür edeceğim bir şey yok ve size küfür etmedim.
İki kadın sonunda saldırganlaşıyor ve görüntü çekilmesini engellemek istiyor.
Babamın hastalığını. Ya çek ya, ne çekiyorsun?
Bana vurmayın. Bana vurmayın.
Ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun?
Bana vurmayın. Bana vurmayın.
Ne çekiyorsun?
Bana vurmayın. Bana vur.
Sen
Bana vurmayın.
çekiyorsun.
Bana bana vurmayın.
He? Sen niye çektiriyorsun?
Bana vurmayın.
İki kadın hasta babaları olduğunu iddia ettikleri adamı alarak hızla uzaklaştı. Avukat Abdullah Argıl da bu kişiler hakkında suç duyurusunda bulundu.
Niye kaçıyorsunuz madem aşağı gidecektiniz siz? Aşağı niye gitmiyorsunuz? Beyefendi bir anda canlandı. Hastaydı beyefendi, canlandı bir anda.